Hepiniz merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben Berra. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerin karşısındayım. Bu videoyu arkadaşlar 5 dakika yapacağım. Arkadaşlar, sınav haftama girdiğim için mecburen ders çalışmak zorundayım. Bu aralar çok zaten telefona ilgilenemiyorum. Derslerim çok yoğun şu an. O yüzden arkadaşlar çok video gelmeyecek. Takipte kalmayı unutmayın. Arada video çekeceğim. Tatile girdiğimizde zaten video gelecektir. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Abonem bayağı düşmüş yani. 17 idik 15 olmuş. Gerçekten bu beni çok üzdü. O şekilde arkadaşlar. Burada biliyorsunuz ilk videomda bunun şeyi vardı arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı dediğim gibi unutmayın. Böyle bayağı bir video gelmeyecek, yine biraz video gelemeyecek maalesef ki. Ama uzun bir ara, yani bir ay olmadı ama bilmiyorum kaç gün oldu. Oldu bayağı arkadaşlar. Ama artık karşınızda olacağım çok yakında. Ama biraz daha 1-2-3 hafta sonra video gelebilir. Bir de arkadaşlar bir video çekmememin sebebi de boş vaktim arada bir oluyor. Çekiyorum ama yani olmadığını düşünüyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Abonem çok düşmüş. O da biraz canımı sıktı gerçekten. 20 abone olsaydı gel Robux çekilişi yapacaktım ama olamayacakmışız gibi görünüyor. Ben arkadaşlar size verdiğim sözü tuttum. Arkadaşımızın birine arkadaşlar 5 Robux yolladım. Ama kim beni 20 abone yapmadınız. Buna çok üzüldüm arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.